Yani bunu açıkçası ben böyle okuyorum. Şimdi tabii Türkiye bunu görmüyor mu? Bence Türkiye de bunu görüyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK'nın böyle bir yaklaşım benimseyeceğini, hatta bununla ilgili bir takım manipüleler yapabileceğini görüyordu. Ama burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti bence şunu söylüyor. Ben elimden geleni yaptım. Yani bu terörün durmasıyla ilgili terör örgütünü muhatap alacak şekilde riskli bir hamlenin altına da girdim. Ama terör örgütü bunun karşılığında Türkiye'nin beklentilerine cevap vermedi ve bunun karşılığında da günah benden gitti demeye dair de bir inisiyatif gelişiyor derinden derine. Çünkü sonuçta bizim temel gailemiz neydi? Ki uluslararası alanlarda terör örgütleri, devletlerin yapmış olduğu, girmiş olduğu angajmanlara da baktığınız zaman temel bir detay var, temel bir karne var. Terör örgütü silahını bırakır, aman diler, devlet de terör örgütünü affeder. Çünkü sonuçta bir devletle bir terör örgütü mücadelesinde devlet pes edemez. Yani gücü de yeter. Evet, belki zarar görür, yara alır, tamam mı, bir takım risklerle karşı karşıya kalır ama devleti yıkamaz. Ki zaten Öcalan da en baştan başladığında neydi? Apoist bir felsefesi vardı ve bu felsefe Marksist-Leninist'ti. Sonra bir Maoist liberal yaklaşıma dönüştü. Sonra şeyden vazgeçti. Yani Marksist-Leninist bir devlet kurma idealinden, hevesinden vazgeçti. Sonra bir özerklik yaklaşımına dönüştü iş. İdari bölgeler işine dönüştü ve bir şekilde Türkiye'nin siyasi yapısını değiştirme. Bu uzun vadeli bir terör stratejisi. Bunu amaçlıyor ve bu yolda zaten bu metni, bu süreci kullanmak istiyor. Ama görebildiğim esas amacı Suriye'de yaşanan bu temel istikrarsızlık fotoğrafından bir pasta çıkartmaya çalışıyor. Yani şu an Fırat'ın doğusundaki alanlar, işte onlar ANS diye tanımlıyorlar artık. Kuzey ve Kuzeydoğu Suriye olarak tanımladıkları alanda bunlar bir devlet kurmak istiyorlar. Ha, devletin adı da aynı şeyde olduğu gibi değil. Yani Türkiye'deki gibi bir süreç eşliğinde ne yapacaklar? Irak'takine benzer bir modeli geliştirebilir miyiz? Yani biz bir şekilde burada bir özerk yapı oluşturabilir miyiz? Bir federatif yapı oluşturabilir miyiz? Bir işte kanton yapılanması oluşturabilir miyiz? Şimdi bu doğrultuda bir yaklaşımı benimsemiş durumdalar. Bu açılardan bakıldığı zaman şaşırtıcı bir durumda karşı karşıya değiliz aslında. Burada en önemli olan şey, bana sorarsanız bu saatten sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne yapacağıdır. Şimdi Biz bakın her zaman bunu söyledim ve tekrar söylemek istiyorum. Kürt benim kardeşim. Ben Kürt kardeşimle birlikte dağda yıkıcı, bölücü, ayrılıkçı terör örgütüne karşı mücadele ettim. Kürt kardeşimin kanı benim kanıma karıştı. Biz beraber mücadele ettik PKK'ya karşı. Çünkü biz PKK'nın ne olduğunu dağda mücadele edenler çok iyi biliyorduk. Kürt de çok iyi biliyordu, Türk de çok iyi biliyordu. Ve bu yaklaşım içerisinde bir birliktelik ortaya koyduk PKK'ya karşı. Ama PKK'nın zaman içerisinde jeopolitik oyunun bir aparatına, bir maşasına dönüşmüş olması meseleyi Türkiye'de eli silahlı terör üreten bir terör yapılanmasından çıkarttı ve bölgesel bir soruna, bölgesel bir denklemin bir parçasına dönüştürdü. Şimdi işin içerisinde kim var? Bir, Amerika Birleşik Devletleri var. İki, İsrail var. Üç, Amerika Birleşik Devletleri beraber hareket eden Fransa ve İngiltere var. Öbür tarafta Rusya ve İran var. Şimdi ve bir başka açıdan baktığınız zaman Suriye üzerinden olaya müdahil olan, Suriye iç savaşı üzerinden olaya müdahil olan bir Arap dünyası var, bir Körfez dünyası var.